Şu an öyle gözükmüyor. Olanlar da zaten bir köşeye alırız. Hızlı bir şekilde sizleri yormada, germede, bize yakışır bir şekilde genel kurulumuzu bitirelim. Herkes imza, kart almayan, imza atmayan arkadaşlar, onlar da kartlarını alsın, imzasını atsın. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok kıymetli İOSİD ailem. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün yapacağımız genel kurulumuza alacağımız kararlar İOSİD adına hayırlı uğurlu olsun. Toplantımıza hoş geldiniz. Değerli Hazirun, 2019 Şubat'ta 3 arkadaşımızla başladığımız, çıktığımız bu yolda bugün elhamdülillah sizlerle gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz, salonlara sığmıyoruz. Demek ki o gün çıktığımız yol doğru bir yolmuş. Bu derneği kurarken kuramazsınız, böyle bir dernek burada yaşamaz, bu işi başaramazsınız diyenler, o gün bize karşı çıkan insanlar bugün salonlara sığmıyoruz. Biz derneği kurarken 7 kişiyi zor bulmuştuk. O günleri hatırladım şimdi baktığım zaman. Biz zor şartlarda bu derneği kurduk, buralara getirdik. Yönetim kurulunda görev almış değerli arkadaşlarımız, o gün imzayı atan çok kıymetli kurucularımız, siz değerli üyelerimiz, sizlerin desteğiyle, sizlerin çaba gücünü arkamıza alarak İOSİD hak ettiği bir yere gelmiştir. Bugün kendinde söz ettiren, herkesin buraya üye olmayı düşündüğü, yaptığı programlarla, yaptığımız projelerle çok büyük bir başarı elde ettik. Bu başarı sizin başarınız. Bugünkü vereceğiniz karar da İOSİD'in geleceğinin kararıdır. Bu duygu çok fazla uzatmadan, salon kalabalık, arkadaşlarımız ayakta. Hakikaten ben çok duygulandım.
Duygulanmamak elde değil. Ta gittim o 7 kişiyi bulmak için uğraştığımız güne ve bugün salona sığmıyoruz. Bu demektir ki ülkemiz adına o gün attığımız adım bölgemiz adına doğru bir adımmış. Bundan sonra da Allah nasip ederse hep birlikte el ele vererek ayrışmada tek yumruk bir dostane bir şekilde İOSİD'i hak ettiği o yüksek bir Şampiyonlar Ligi'ne taşıyacağız. Şimdi zaman kısa. Çok konuşulacak şey var. Siz bugüne kadar faaliyetlerimizi biliyorsunuz. Her şeyi görüyorsunuz. Dergimizde de zaten faaliyetlerimiz var. Ben toplantıyı başlatarak bir dakikalık saygı duruşu için sizleri saygı duruşuna davet ediyorum.
Önce açılış yoklama yapmanız gerekiyor. Öyle yazmışsınız.
Arkadaşlar yoklamada çoğunluk sağlandı.
Sıralamada öyle yazdınız.
Evet, yoklama. Yoklama çoğunluk sağlandı.
Yok,
Sayıyı almamız lazım.
Daha kayıt mı yapılıyor? O zaman saygı duruşu İstiklal Marşı'nı yapalım sonra peki öyle yapalım.
Evet. Arkadaşlar daha yeni gelen arkadaşlar da oluyor. Devam ediyor ama bugün salona sığmıyor. Sizler de çok bekletmemek için biz bir an önce programı başlatmak istedik. Sizleri saygı duruşuna davet ediyorum bir dakikalık.
Kapandı mı?
Korkmaz
Kapandı mı? Hangi? Mikrofon aynı anda açık galiba.
sönmez bu şafak.
Kapat onu, kapat.
Ma Evet. Evet. Bir liste geldi. Bunu verenler
Recep Özen.
imzalayın hocam. 3 kişi var. Evet. Ali Kurt imza.
Al abi al.
Ahmet Bey, sandalyeleri biraz öne çektirsek şey mi olur? Çok aralarda boşluk var. Öne çekilse bayağı arkası açılır.
Ali Bey sen de al abi.
Öyle mi?
Tabii tabii. Bir herkes kalkacak, öne doğru çekiverecek direkt.
Değerli Hazurun, bir adım sandalyeler öne çekebilirsek ayaktaki arkadaşlarımız da
Kurulu tamamlandı başarılı bir şekilde, kavgasız, gürültüsüz ve birlik içerisinde böyle bir kongre gerçekleştirdiniz. Biraz kongre öncesi ne tür neler yaşandı, kongrede neler yaşandı sizden bir dinlemek isteriz.
Evet, teşekkür ediyorum. İOSİD'e yakışır bir şekilde genel kurulumuzu tamamladık. Bu dönem yönetim kurulumuzu oluşturduk. Çok güzel, salona sığmayan sizin de gördüğünüz gibi bir genel kurul oldu. Seviyeli, İOSİD'e yakışır. Üyelerimizin çok güzel bir takdirini alarak yeni yönetim kurulumuz seçildi. Şimdi şunu gösteriyor ki ne bu? İOSİD bugünlere geldi. Salonlara sığmayan bir kalabalık, bir dostluk grubu oluştu. Bir kardeşliğimiz oluştu. Birlik ve beraberliğimiz oluştu. Bugünkü toplantı bu birlik ve beraberliğimizin, İOSİD'in ne kadar başarılı olduğunu gösterdi. STK'larda bu kadar kalabalık seçimlerde olmaz. İlgi olmaz, siz de biliyorsunuz. Ama bugün bizim nerede baksan 200'e yakın üyemizin yaklaşık %70, %80'i bu genel kurula geldi, oyunu kullandı ve bir arada olduk. Her şeyden önce bir arada olduk. Yani bir hasret giderdik. Güzel bir genel kurul oldu. Bir de beni gururlandıran, hakikaten demek ki onur duyduğum bir şey daha oldu. Bu genel kurulda bir grup arkadaşımız İOSİD'in yönetimine talip oldu.
Bu hakikaten çok güzel bir şey. Değerli bu, çok kıymetli. STK'larda başkan bulamazlar, yönetim kurulunu oluşturamazlar. Kimse ilgi göstermezken bir grup arkadaşımız, çok onlar da bizim için çok kıymetli, değerli arkadaşlarımız, İOSİD'in yönetimine talip oldular. Bu ziyadesiyle beni memnun etti. Mutlu oldum ve gurur duydum. Demek ki biz başarılıyız. Demek ki İOSİD bir cazibe merkezi haline geldi. İOSİD kurulduğu günde bugüne 4 yıllık bir STK. Çok az, kısa bir geçmişimiz var. Kısa zamanda çok işler başardık. Ciddi manada bir başarıya imza attık. 600 bin metrekarelik bir arazi alarak 150 üyemize arazi kazandırdık ve fabrikaların temelini atmak üzereyiz. Birçok sayamayacağımız kadar, anlatamayacağımız kadar faaliyet raporlarımızda siz de gördünüz, saymakla bitiremediğimiz bir genel kurul yaptık.
Evet.
Çok güzel oldu. Başarılı bir genel kuruldu. İOSİD'in buralara gelmesi, biz bu yapıyı daha büyüterek bizden sonraki nesillere bayrağı devretmek adına onlarla yolumuza devam edecek. İyi ki varsınız diyorum burada sizin huzurunuzda yeni seçilen yönetim kurulumuza, tüm genel kurulumuza gelen üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bize bu dönemde liste çıkarıp buranın yönetimine talip olan arkadaşlarımıza da ayrıca iki sefer teşekkür ediyorum. Demek ki İOSİD, iyi ki varsın İOSİD diyorum. İOSİD hak ettiği yere gelmiş.
Evet. Biraz aslında bugün başarılı bir kongre gerçekleştirdiniz ama öncesinde atılan temellerin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sizin de konuşmanızda bahsettiğiniz gibi kuruluşta yönetime yazacak hani insanlar arayışınız vardı, iş insanları arayışınız vardı. Biraz aslında öncesine dönelim. Kurulurken ne tür zorluklar yaşadınız? Yani yönetim kurulu üyelerini rahat bulabildiniz mi kuruluşta, derneğin kuruluşunda?
Evet,
Biraz o günlere dönelim isterseniz.
kolay olmadı. Gerçekten o günler film şeridi gibi gözümün önünde geçtiğini şunu görüyorum. 2019'un Şubat ayında bu İOSİD'in temelleri atıldı. İlk 7 kişiyle kurucular kurulunu oluşturduk. Bunun daha öncesi var.
2 yıl bu böyle bir dernek kurma düşüncemi hayata geçiremedik. Anlatamadık. İnsanlar ya ne gerek var böyle bir dernek, inanmadılar.
İnanmadılar.
Yani böyle bir dernek kurup buralara geleceğine kimse inandıramadık. Anlattık. Bakın buranın bir de derneğe ihtiyacı var. Burası ülkemizin en büyük organize sanayi, ticaret merkezi, üretimi merkezi. Biz bunu buraya bir STK'ya ihtiyaç var. Çünkü üyelerimizi bir arada toplayıp birbiriyle bir ticaret hacmini, dostluğunu, ondan sonra sosyalleşmeyi, eğitimleri, birlikte hareket etmenin, sorunları birlikte dile getirmenin çabası gayreti içinde olduk. Bunu da görüyorduk zaten. Burada bir potansiyelin olduğunu. Tabii ki o gün çok iyi bir soru sordunuz. İOSİD'i kurarken 7 kişiyi bulamadık. Komşuları çağırdım, dedim ki ya şuraya bari imza atın da şu derneği kurmaya vesile olun. Hiç adamların dernekle alakası yok. Hatırım için oraya imza attı 3-5 kişi. Burada kuruluşta isimlerini zikretmekte fayda var. Alpay Gürel. İlk bu fikirlerde benimle beraber olan Ercan Narinç, Ercan Stakaus. Kuruluşumuzda bugüne kadarı arkamızda durup tüm buranın soruna, sıkıntılarına göğüs geren ve bizi desteğini esirgemeyen Ercan Narinç. Bunun yanında kurucular arkadaşlarımızın tamamını adını sayamayacağım kadar çok arkadaşlarımız var bize destek olan. Yönetim kurulunda bugüne kadar görev almış arkadaşlarımız. Bizi bu yola, buralara gelmemize onlar vesile oldu. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlar bu işin kahramanıdır. İlk kurucular ve kurulduktan sonra bu İOSİD'e gönül verenler işte bugün İOSİD'in buraya gelmesinde temel taş onlardır.
Evet.
Yani bu şekilde insanlar bugün, o gün biz üye kaydedemezken, üye bulamazken bugün hakikaten onlarca insan buraya üye olmak istiyor. Ya ben de bu dernekte olmam lazım. Bugün bunu gördünüz Mehmet Bey.
Tabii. Doğru.
Bugün beni çok duygulandırdı. Bir salona sığmadık. Ya dedik bakın salonlara sığmıyor artık.
Evet.
Yani yaptığımız programlar, yaptığımız ondan sonra genel kurulumuz, projelerimiz, fikirlerimiz gerçekten ciddi manada ilgi ve alaka gördü. Çok mutluyuz. Bahtiyarız. Yani böyle bir bu bölgeye STK kazandırdığımız için tüm yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma ve üyelerimizin adına çok mutluyuz.
Evet. Mesela şu var. İOSİD'e üye olup aidatını ödeyen Üzerine düşeni yapan üyeleriniz açısından şunu sormak istiyorum. İOSİD bugüne kadar hani dernekle ilgisi olan ama pek de uğramayan kişiler için sormak istiyorum. Bir kongre yapıldı. Kongrede Sayın Ahmet Akkaya tekrar başkan oldu. Peki Ahmet Akkaya İOSİD'de bugüne kadar ekibiyle birlikte ne tür işlere imza attı? Neler yaptı? Ahmet Akkaya kimdir? Hani bunu merak eden olabilir diye düşünüyorum üyeleriniz arasında. İsterseniz bu konuda da faaliyetlerinizden de biraz bahsedebilirsiniz.
Bildiğiniz gibi ben ev tekstil sektöründe sanayici bir iş insanıyım.
Evet.
Uzun zamandır İkitelli'deyiz. Aynı zamanda da biz ihracatçı bir firmayız. 40 yakın ülkeye ihracat yapıyoruz. Biz neler yaptık? Çok şeyler yaptık. Kısa zamanda pandemi dönemine rağmen, o pandemi döneminde bile biz sürekli Zoom üzerinde aktif olmaya çalıştık. Aktif, dinamik, hareketli bir STK'yız biz. Her kurulduğumuz günde belli şunu söyledik. Biz sırada bir STK değiliz. Proje üreten, eğitim, Ar-Ge yapan bir STK'yız. Bugün İOSİD Akademi'yi kurduk. Danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Üyelerimizin bütün sorunlarını rapor edip bakanlıklara sunuyoruz. Aynı zamanda üyelerimiz de işini geliştirmek için, ihracat yapmaları için destek oluyoruz. Öncü oluyoruz yani. Yüksek teknoloji ürünler üretmeleri için yine bu konuda öncülük yapıyoruz. Yurt dışı gezileri yaparak, yurt içi gezileri yaparak ticari hacmini artırıyoruz. Üyelerimizin ihtiyacı olan sanayi alanlarında bir sanayi sitesi kurduk. 600 bin metre üzerine, tekrar ediyorum, az önce yine değindim. Şimdi yeni bir proje üzerinde çalışıyoruz. Bugün de üyelerimize bunun müjdesini inşallah tamamlandığında vereceğiz. Birçok projemiz var. Yeni yeni projeler geliştiriyoruz. Bu yeni ekiple, yeni kurduğumuz bu yönetim kuruluyla o dinamik yapımız daha da ileriye giderek çok başarılı bir STK olma yolunda emin adımlarla gidiyoruz. Samimiyetle, azimle, gayretle bu mücadeleyi devam ettiriyoruz.
Şunu da sormak istiyorum. Bundan sonraki yeni yönetimle birlikte hedefleriniz arasında neler var?
Yeni hedeflerimizin arasında bir kere bu İkitelli'yi sanayi, organize sanayisinin bir cazibe merkezi haline getirmek, dünyaya tanıtmak.
Yurt dışında iş insanlarını buraya getirmek. Her zaman kurulduğumuz günden beri söylediğim bir şey var. Buraya daimi bir fuar alanı ihtiyacı var. Yurt dışında gelen alıcılar kapı kapı, firma firma dolaşacağına gelir. O daimi fuar alanında tüm firmaların ürünleri sergilenir, standları olur. Orada siparişlerini verir. Orada ürünleri görür. Daha hızlı satış olur. Anadolu'da gelen alıcılar İkitelli'de bir noktaya geldiği zaman tüm sektörleri, tüm oradaki sanayicilerin ürünlerini görüp orada onlarla irtibat kurabilir. Aynı zamanda bir Alibaba gibi bir ticaret portalı oluşturmayı düşünüyoruz. Üyelerimiz birbiriyle daha tanışıp ticaretini yapar. En önemlisi de ihracata yönlendirmemiz. Yüksek teknoloji ürünler üretmemiz. KOBİ, burasının %70'i KOBİ. KOBİ'lerimizin gelişmesine yönelik ciddi adımlar atmamız lazım. Yeni fikirler, yeni projeler geliştirmemiz lazım. Yeni yönetimimizde eğitimli, genç arkadaşlarımız var. Onlarla çok güzel projelere imza atacağımızı umut ediyorum. Bugüne kadar da yönetimde bulunmuş, beraber buraya emek vermiş arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet. Son olarak tabii sonuçlar açıklandı ve genel kurulda üyeler sizin tekrar başkan olmanız için çoğunlukla karar verildi. O an neler, duygularınız nasıldı, neler düşündünüz, paylaşmak isterseniz dinlemek isteriz.
Baştan beri benim üyelerimizin bizi tercih edeceğinde hiçbir şüphem yoktu. Hiç olmadı. Bizim karşımızdaki arkadaşlarımıza da yanında olan, onlara oy veren arkadaşlarımız da bize bir mesaj vermiş oldu. Biz de o mesajı aldık. Bugüne kadar çalışmalarımızda eksiklerimizi ve hatalarımızı da görerek zaten ben bu dönemden sonra da yeni nesillere devam etmesi düşüncesindeyim. Biz burada yönetimde olsak da, başkan olsak da olmasak da İOSİD bizim için çok önemli. Bizim ailemiz. Güzel bir genel kurul oldu. İki listenin çıkması bir heyecan yarattı.
Evet, doğru.
Üyeler arasında ciddi bir heyecan yarattı. Üyeler aslında bir araya gelmesini sağladı. Çok güzel oldu.
Evet, evet.
Hiç ben bu konuda ziyadesiyle memnun oldum. Oy veren, vermeyen, herkesi kucaklayan bir anlayışla. Bizim karşımızda liste olan veya bizim listemizde olan, hepsi bizim kardeşimiz. Ben onları çok seviyorum. Onları kucaklıyorum. Biz ayrı gayrımız yok. Bizde ayrışma yok, birleşme var. Dostluk var, kardeşlik var. Asla bunda taviz vermemiz mümkün değil. Bu fikrimizi değiştirmemiz mümkün değil. Ayrıştırıcı olamayız. İOSİD'in temelinde bu var.
Hep birlikte güçlüyüz.
Son olarak yeniden yeni dönemin başkanı Sayın Ahmet Akkaya, kongre sürecinde gelen üyelere son olarak mesajı ne olacak? Toparlamak açısından.
Kongreye gelen üyelerimize bir kere ayrıca çok teşekkür ediyorum. Zaten başta da belirttim. Duygulandığım bir genel kurul oldu. Bu kadar yoğunluk beklemiyorduk. Bu kadar ilgiyi beklemiyorduk. Orada bize gösterilen ilgi ve alakada çok mutlu oldum. Demek ki doğru işler yapmışız. Bundan sonra da üyelerimize şu mesajı vermek istiyorum. Biz sizin sesiniz olacağız. Sizi en iyi şekilde temsil edeceğiz. İOSİD'e üye olan herkesin biz temsilcisi olarak herkesi kucaklayacağız. Kesinlikle bize oy verdi, vermedi. Bu düşünceyi asla biz kabul etmiyoruz. Oy vermeyen bizim için daha kıymetli. Acaba neden? Biz onların gidip çayını kahvesini içip hatırını sormalıyız. Oy verende de bize destek olanda da olmayanda. Herkes de Allah razı olsun. Biz bir mesaj aldık. Daha çok çalışacağız. Çok iyi projeler getireceğiz. Buradaki 400 civarında üyemizi iyi temsil edeceğiz. Onların sesi olacağız. Onların temsilcisi olarak biz güzel, hayırlı ülkemiz adına, bölgemiz adına, üyelerimiz adına hayırlı hizmetler yapmayı Allah bize nasip eylesin. Allah mahcup etmesin. Arkadaşlar, bize güvenen arkadaşlara da güvenlerine layık olmayı nasip eylesin.
Finans Türk TV olarak İOSİD ailesini tebrik ediyor. Başarılarınızın da Ahmet Bey devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.